Merhaba arkadaşlar. Bu konumuzda Windows 8, Windows 10, Windows 11 işletim sistemlerinde Wi-Fi kartı, Bluetooth ses kartı, klavye, pil, kamera ve benzeri driverlarında sorun varsa, mavi ekran hatası veriyorsa yazılımsal olarak ne gibi işlemler yapabiliriz bunu göstereceğim. Videoyu atlamadan izlerseniz önemli bilgiler elde ederek sorunlarınızı kolaylıkla çözebileceksiniz. Bir önceki videoda mavi ekran hatası hakkında bir video hazırlamıştım. Bu videoda all in one şeklinde, yani tüm mavi ekran hatalarına yönelik olacak. Mavi ekran hataları yazılımsal olacağı gibi donanımsal da olabilir. Yazılımsal uygulayabileceğimiz tüm yöntemleri vereceğim. Sorun devam ederse parçaların test olması gerekir. Bozulmalar başlamış ise parçaların değişmesi gerekir. Bu vereceğim yöntemleri açılan bilgisayarlarda uygulayabilirsiniz. Bilgisayarınız açılmıyorsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha önce görsel hazırlamıştım. Windows 8, 10, 11 işletim sistemine sahip bilgisayarlarınız açılmıyorsa hangi adımları uygulayabilirsiniz? Videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Mavi ekran hataları hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsak minidump dosyasının incelenmesi gerekir. Minidump dosyası incelemeden fikir yürütmek doğru olmaz. Neden dersek onlarca mavi ekran hatası var. Bu yüzden sorunu tespit edip doğru adımlar uygulamamız gerekir. Mavi ekran hataları neden alırız? Kısaca başlıklar halinde değinecek olursak, birinci regedit değerleriyle oynanması, ikincisi güncel olmayan Windows, üçüncü neden bilgisayara yanlış işletim sistemi kurulması ve driverların uyumsuz olması, dördüncü neden bulaşan virüsler, beşinci neden sistem dosyalarının bozulması, altıncı neden yüklediğiniz oyun, program, antivirüs yazılımları bu duruma neden olabilir. Yedinci neden ise Windows güncelleştirmeleri bazen bu soruna neden olabilir. Hemen adımlara geçelim. Birinci adım, minidump dosyasını incelemek için bizim programa ihtiyacımız olacak. Microsoft Store'u açalım. WinDBG Preview yazalım. Microsoft'a ait bu uygulamayı indirelim. İkinci aşama, bilgisayarınız mavi ekran hatası verdiği zaman minidump veya memory dump dosyası oluşur. Bu hangi konumda yer alır? Bilgisayarımı açalım. C, Windows klasörüne gidelim. Minidump veya memory dump dosyası yer alacaktır. Bunların içerisindeki dosyaları inceleyerek mavi ekran hatası hakkında bilgi sahibi olacağız. Minidump veya memory dump dosyası bu kısımda oluşmamışsa nasıl oluşturabiliriz? Arama butonuna veya çalıştır komutuna komutu yazalım. Bu gelen ekrandan gelişmiş sekmesine tıklayalım. Buradan başlangıç ve kurtarma başlığı adı altında ayarlara tıklayalım. Bu gelen ekrandan bizim minidump veya memory dump dosyasının yolu olacaktır şu şekilde. Eğer sizde bu komut yoksa videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Minidump veya memory dump nasıl oluşur? Oradan alıp bu kısma yapıştırabilirsiniz. Otomatik bellek dökümü kalabilir veya çekirdek bellek dökümü olarak ayarlayabilirsiniz. Otomatik olarak yeniden başlat onay kutusu işaretliyse bu işareti kaldırabilirsiniz. Ayarlamaları yaptıktan sonra tekrar mavi ekran hatası alırsanız C Windows dizininde bu şekilde hata içeren dosyalar yer alacaktır. Bu bilgileri verdikten sonra bu dosyaları inceleyelim. Nasıl inceleyebiliriz? Programı açalım.
Programımız açıkken bu dosyaları sürükleyip Command penceresine bıraktığımız zaman bazı işlemler gerçekleştirecektir. Arka planda online olarak bazı dosyaları indirecektir. İşlem uzun sürebilir, beklememiz gerekir. İşlemler tamamlandıktan sonra tekrardan analiz diyelim. İşlemler tamamlandıktan sonra en aşağı kısımda hangi donanıma ait SYS değerleri varsa bu kısımda yazacaktır. Symbol name, module name ve image name karşısında yazacaktır. Bu SYS değerleri hangi donanıma ait nereden bileceğiz dersen bunu iki yerden öğrenebiliriz. Birincisi aygıt yöneticisinden öğrenebiliriz. İkincisi bu değeri hiç bilmiyorsak Google'dan arama yaparak öğrenebiliriz. Aygıt yöneticisini açalım. Nasıl öğrenebiliriz? Başlat menüsünde sağ tıkladığınız zaman aygıt yöneticisini açabilirsiniz. Bu SYS değerleri hangi donanıma ait? Nasıl aygıt yöneticisinden nasıl öğrenebiliriz? Örneğin Wi-Fi kartımızı genişletelim. Bluetooth'ta diğer hizmetlerde aynı işlemler uygulayabilirsiniz. Genişletelim. Açalım Wi-Fi kartımızı. Sürücü sekmesine tıklayalım. Sürücü ayrıntıları. Burada SYS değerleri yer alacaktır. SYS değerleri bu kısımda yazıyorsa sorunuz Wi-Fi kartınızda demektir. Gördüğünüz gibi benim harici bir Wi-Fi kartı takmıştım. Sorun bu yüzden kaynaklı. Soruna yönelik çözüm önerilerini sunacağım ama ilk önce sorunu tespit etmemiz gerekir. Örneğin buradan çıkalım. Bluetooth kartınızda sorun varsa açalım. Sürücü sekmesine gelelim. Sürücü ayrıntıları. Şu şekilde hata alırsanız bthub.sys gibi hata alırsanız Bluetooth kartınızda sorun var demektir. Örneğin disk sürücülerinde hata varsa ne gibi SYS hatası alırız? Tekrar sürücü sekmesine gelelim. Şu şekilde hata alırsanız diskinizde sorun var demektir. Örneğin ekran kartınızda sorun varsa buradaki SYS değerlerini öğrenerek hangi donanıma ait olduğunu arızanın öğrenebilirsiniz. Örneğin NVLDM km.sys, Nvidia ekran kartınızda sorun var gibi. Buradaki tüm hizmetleri bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Pil olsun, klavye olsun, sistem aygıtları olsun ve benzeri bu şekilde SYS değerlerini öğrenebilirsiniz. İkinci öğrenebileceğimiz yer Google'dan öğrenebiliriz. Örneğin buradaki aldığınız SYS değerleri çok farklı ise aygıt yöneticisinde yoksa bunu Google'dan öğrenebiliriz. Buradaki değeri kopyalayalım. Google'ı açalım. Bu şekilde arama yaparak bu SYS değerlerinin hangi donanıma ait öğrenmiş olabilirsiniz. Yüklediğiniz oyuna ait olabilir, antivirüs programına ait olabilir, programa ait olabilir. Hiç bilginiz yoksa Google'da arama yaparak öğrenebilirsiniz. Aygıt yöneticisinde yoksa bu şekilde arama yapabilirsiniz. Bu programda göstereceğim ikinci özellik, burada link var. Örneğin Bu SYS değerine ait link olur. Tıkladığımız zaman bizi aşağı kısma yönlendirecektir. Bunun yolu, üreticisi ve benzeri birçok özelliği yazacaktır bu kısımda. Örneğin gördüğünüz gibi üreticisi Microsoft, konumu yazmaktadır. Hangi konumda olduğu gördüğünüz gibi. Birçok değeri, özelliği bu kısımdan da öğrenebilirsiniz. Üst kısımlara çıktığımız zaman size onu da göstereyim hemen. Bu kısımda mavi ekran hatasının cinsi yazmaktadır. Burada açıklaması yazmaktadır İngilizce olarak. İngilizceniz yoksa bu kısmı kopyalayalım. Google Translate'i açalım ve çevirelim. Bu şekilde çevirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Sorunumuz hangi donanımdan kaynaklı öğrendikten sonra çözüm önerileri çok basit olacaktır. Bizim burada ilk yapmamız gereken sorunu hangi donanım çıkartıyor, bunu tespit etmemiz gerekirdi. Tespit ettikten sonra çözüm önerilerine geçelim hemen. Çözüm önerilerine başlamadan önce birinci adım, BIOS'unuz ve Windows'unuz güncel değilse kesinlikle güncelleştirin. Windows nasıl güncelleştirebilirsiniz? Başlat menüsü, ayarlar, güncelleştirme ve güvenlik. Buradan güncelleştirmeleri sürekli kontrol edebilirsiniz. İkinci adım, aygıt yöneticisindeki işlemleri yapmadan önce driver güncelleştirmelerinin açık olması gerekir. Driver güncelleştirmeleri nasıl açılır? Daha önce bilginiz yoksa videonun açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Örneğin burada Wi-Fi kartınızda sorun varsa genişletin. Tüm hizmetler için aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Sadece burada ben örnek gösteriyorum. Bunu açalım. Sürücü sekmesine tıklayalım. Eğer cihaz devre dışı bırakılmışsa buradan etkinleştirin. İlk kontrol edeceğiniz işlem bu olsun. Daha sonra sorun devam ederse ikinci yönteme geçelim. Cihazı kaldır diyelim. Bu cihazın sürücü yazılımını sil diyelim. Kaldır deyip işletim sistemini yeniden başlatarak sorunun çözülüp çözülmediğini gözlemleyin. Sorun devam ederse burada yapacağımız üçüncü işlem, güncelleştirmelerin ardından aygıt bozulsa önceki sürümüne geri dönerek test edebilirsiniz. Burada aktif olacaktır. Önceki sürümüne geri dön diyerek işletim sistemini yeniden başlatarak sorunun çözülüp çözülmediğini gözlemleyin. Sorun devam ederse burada yapacağımız dördüncü işlem, uyumlu driverlar yükleyerek test edebilirsiniz. Bunu nasıl yapabiliriz? Sürücü güncelleştir. Bilgisayarımdaki sürücülere göz atı tıklayalım. Bilgisayarımdaki kullanılabilir sürücülerin listesinden seçmeme izin ver. Buradan uyumlu driverları seçip sonraki dediğimiz zaman işletim sistemini yeniden başlatarak sorunun çözülüp çözülmediğini gözlemleyin. Bu kısımda Wi-Fi kartınız veya Bluetooth olabilir, diğer hizmetler hiç gözükmüyorsa hangi işlemi yapabiliriz? Görünüm menüsüne gelelim. Gizli aygıtları göster diyelim. Bu kısımda gösterdikten sonra soluk renkte ise üzerinde sağ tıklayalım. Cihazı kaldır deyip işletim sistemini yeniden başlatarak sorunun çözülüp çözülmediğini gözlemleyin. Sorun devam ederse üreticinin web sitesine gidelim. Eve en güncel driverları indirip elle kurmayı deneyelim. Bunu nasıl yapabiliriz? Intel için bu eklentiyi indirerek tüm driverları güncelleştirebilirsiniz. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. AMD için AMD'nin bu sitesine giderek gerekli bilgileri girerek driverları indirebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken uyumlu işletim sistemini seçmeniz gerekir. Eğer bilgisayarınıza yanlış işletim sistemi kurdunuzsa doğru işletim sistemini seçmeniz gerekir. Örneğin burada driverları seçtiniz, siz Windows 10 kullanıyorsunuz. Windows 10'a ait driverlar yoksa örneğin Windows 11'e ait driverlar varsa Windows 11 işletim sistemini kurmanız gerekir veya Windows 8'e ait driverlar varsa Windows 8 işletim sistemini kurmanız gerekir. Yanlış işletim sistemi kurarsanız burada driverlar gözükmeyebilir. Nvidia için bu kısımda gerekli bilgileri girerek indirme işlemini yapabilirsiniz. Örneğin Bluetooth hizmeti, diğer hizmetlere ait driverları nasıl indirebiliriz? Anakart marka modelinizi Google'a yazarak bilgisayar üreticinin web sitesine giderek güncel driverları indirebilirsiniz. Sitesine gittiğiniz zaman tüm driverlar yer alacak gördüğünüz gibi Wi-Fi, kamera, ses ve benzeri tüm driverları buradan indirip kurabilirsiniz. Örneğin Windows 7 kullanıyorsanız bu destek web sitesinden alamazsınız. Çünkü Windows 7'ye destek sonlandığı için web sitesine gidip driverları indiremezsiniz. Anakart üreticinin web sitesine gitmek için şu şekilde arama yapabilirsiniz. Burada kullandığınız marka modeli yazarak sitesine gidebilirsiniz. Eğer bunu bilmiyorsanız anakart marka modelinizi nasıl öğrenebilirsiniz? Daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yüklediğiniz oyun veya programlarda kullanırken mavi ekran hatası alırsanız ne yapmamız gerekir? Örneğin vg.sys, yani Valorant oyununu oynarken ben mavi ekran hatası aldım. Bunun Valorant oyununa ait olduğunu biliyorum. Eğer bunun hakkında bilginiz yoksa yine Google'da kopyalayarak aratma yapabilirsiniz. Bilgi sahibi olabilirsiniz. Buraya tıkladığımız zaman bu değer hakkında bilgi verecektir. Örneğin konumu, üreticisi ve benzeri, buradan da bilgi sahibi olabilirsiniz. Google'da arama yapabilirsiniz. Buradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Örneğin kullandığınız oyun veya programlarda bu mavi ekran hatası oluyorsa, oyununuz güncel değilse mutlaka güncelleştirin. Bu SYS değerleri ve benzeri DLL dosyaları eksikse Sistem 32 dosyasını atarak test edebilirsiniz. Oyunu kaldırıp yeniden kurarak test edebilirsiniz. Eğer oyun sistem gereksinimleri veya program sistem gereksinimleri bilgisayarınız bileşenlerle uymuyorsa bu oyunu veya programı kullanmayın. Sürekli mavi ekran hatası almanıza neden olabilir. Sorun devam ederse bizim yapacağımız yazılımsal diğer bir adım, bu sorun güncelleştirmelerin ardından oldu ise Windows güncelleştirmelerini kaldırarak test edebiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Denetim masasını açalım. Program kaldır. Yüklü güncelleştirmeleri görüntüle. Buradan tarihe göre sıralama yapabilirsiniz. En son yüklenen tarihli güncelleştirme bu soruna neden olduysa seçip kaldırma işlemini yapabilirsiniz. Bu işlemin ardından bilgisayarı yeniden başlatarak test edebilirsiniz. Şunu belirteyim. Bazı güvenlik güncelleştirmeleri kaldırmaya izin vermiyor. Bu durumda bizim yapmamız gereken sistem geri yükleme yapabiliriz, sorun olmadığı bir zamana. Bunu nasıl yapabiliriz? Arama butonuna veya çalıştır komutuna şu komutu yazalım. Buradan sorun olmadığı bir tarih seçip etkilenen programları güncelleştirmeleri tara diyerek kontrol edebilirsiniz. Sonraki dediğimiz zaman geri yükleme işlemi başlayacaktır. Bu işlem uzun süre beklemeniz gerekir. Geri yükleme sırasında bilgisayarınızı sakın kapatmayın. Sorun devam ederse diğer bir adıma geçelim. Sorun devam ederse yazılımsal uygulayabileceğimiz en son aşama Windows 8, Windows 10, Windows 11 işletim sistemini yeniden kurmak, yani format işlemidir. Format işlemine rağmen sorun devam ederse tüm parçaların test olması gerekir. Örneğin Wi-Fi kartınızda sorun var, öğrendiniz. Wi-Fi kartınızın testi olması gerekir ve benzeri arızalı parçalar varsa değişmesi gerekir. Bu eğitim videomuzda Windows 8, Windows 10, Windows 11 işletim sistemlerinde mavi ekran hataları ve çözümlerini gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.